Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için 2025 Ekim ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım Ekim ayında siz sevgili İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili ikizler, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle sevgili İkizler Burcu, özellikle de su etkili sevgili ikizler, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. 9 Ekim'e kadar büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız gerçekleşecek. Dökeceğiniz sevinç gözyaşısı var sevgili İkizler Burcu. Uzun zamandır sabrettiğiniz, sabırla beklediğiniz bir durum yeniden inşa edilecek. Yani bu bir maddi kaybın telafi edilmesi, bir kaybedilen işin yerine yeni bir iş elde etmek gibi. Kariyer ve para kapınızla ilgili dokuzlu vadelerden bu yana sabrettiğiniz, geçmişte bir kayıp veya yıkım yaşadığınız bir durumun yeniden inşa edilmesi, onu telafi etme enerjisi var. Özellikle de kendi işiyle uğraşan sevgili ikizler, kazançlarınıza kazanç katacaksınız. Yani burada bolluk, bereket akacak hayatınıza. Kule kartı ve Azize kartı bize şunu söyler. Bastırdığın duygular dile gelecek. Sustuğun, alttan aldığın, görmemezlikten, duymamazlıktan geldiğin durum ya da durumlarla ilgili. Özellikle de burada 15 Ekim ve sonrasında bir patlama enerjisi yaşayabilirsiniz. Başak, Oğlak, bir de Boğa, Başak, Oğlak etkili bir kişiye karşı bir duygusal patlama yaşayabilirsiniz. Ama daha çok 15 Ekim ve sonrasında böyle bir etki var. Bu kişiyle aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı eğitim alanında bulunuyor olabilirsiniz. Bir şeyleri susmuşsunuzdur, bastırmaya çalışmışsınızdır. Bir durum, bir söz, bir ima sizin için artık o bastırdığınız duyguların patlamasına neden olabilir. Tekrar söylüyorum, özellikle 15 Ekim ve sonrasında çalışan sevgili İkizler Burcu ya da aynı eğitim alanında olduğunuz bir kişiyle yaşayacağınız bir durum da olabilir. Boğa, Başak, Oğlak etkili bir kişiyle bir gerginlik yaşayabilirsiniz.
Kupa beşlisi, kupa ası, akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız duygusal bir adım var. Ve bu adım sizin için şifalanma niteliğinde olacak. Kişiyle burada özellikle 5 haftada 5 aylık süreçte bir tartışma, bir gerginlik yaşamış olabilirsiniz. Kişi hiçbir sebep göstermeden sırtını dönüp gitmiş olabilir. Burada pişmanlıkla adım alacağınız bir enerji var. Özellikle akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden sevgili ikizler burcu. Bir diğer etkisi kendi işiyle uğraşan sevgili ikizler, toprak etkili sevgili ikizler. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz oğlak, boğa, başak olabilir. Toprak etkisinde çok baskın alıyor olabilirsiniz. Kazançlarınıza kazanç ekleyeceksiniz. Bolluk, bereket dolu bir ay sizi bekliyor. Yani burada özellikle de birikim enerjisine geçebilirsiniz. Yatırım enerjisine geçebilirsiniz. İşinizi büyütebilirsiniz. Bir şeyleri artık uluslararası boyuta dahi taşıyabilirsiniz. Burada kariyer hayatınızla ilgili büyük bir başarı, büyük bir zafer enerjisi var. Değnek üçlüsü, İmparator, Aşıklar kartı, Adalet kartı, Tılsım Prensi. Şimdi burada bir yıllık süreçten bu yana yine sizin elementinizden Kova, Terazi, İkizler, bir de Koç, Yay, Aslan etkili bir kişiyle hukuksal bir mücadele veriyor olabilirsiniz. Bir şeyleri hukuksal boyuta taşıyıp taşımama konusunda bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Yani ilişkinizde ya da evliliğinizde bir kişinin sebep olduğu bir yıkımı yaşıyor olabilirsiniz. Şu anda bununla ilgili bir mücadele, bir düşünme sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Her ne kadar bir şeyleri tamamen sonlandırmak, hayatınızda yeni bir sayfa açmak istiyor olsanız da aslında eş durumundan, yani eşinizi tamamen kaybetmekten de korkuyor olabilirsiniz. Burada daha çok dışarıdan aldığınız bir etki neticesinde bir şeylerin yıkılma noktasına, bir şeylerin bitme noktasına geldiğine dair bir enerji çıktı. Bu yüzden de özellikle eşinizin, partnerinizin bu süreçte pasif kalmasına üzülüyor olabilirsiniz. Kişi ya da kişilerle arasında sağlıklı sınır çizemediği için bugün ilişkiniz ya da evliliğiniz bu noktaya gelmiş olabilir. Yani burada eşinize, partnerinize karşı hala bir yoğun duygu içerisinde oldunuz ama kişinin pasif yanlarından dolayı, bazı alışkanlıklarından dolayı, kişi ya da kişilerle arasında mesafe koyamadığından dolayı ilişkiniz ya da evliliğinizde bir sallantılı süreçten geçiyor olabilirsiniz.
Şimdi karşı taraftan alacağınız bir adım var ve bu adım aslında bir ışık olacak sizin için. Tılsım Prensi bize şunu söyler. Kişi hatalarının farkında. Kişi bu noktaya gelmenizde kendisinde büyük bir payı olduğunun farkında. Gerek kişi ya da kişilerle arasında sınır çizememek, gerekse o ilişkisine, evliliğine sahip çıkamaması, onu koruyup kollamaması. Yani kişi burada farkındalığa ulaşmış bir şekilde, hatasının farkına varmış bir şekilde atacağı bir adım içerisinde olacak. Aşıklar kartı sizin kartınız, İkizler Burcu'nu temsil ediyor. Ve burada bir diğer etkisi özellikle de bir değişim enerjisi var. Ama bu değişim daha çok hayatınızda yeni bir iş açmak, yeni bir eğitim alanı seçmek gibi. Yeni bir düzen inşa etmek, geleceğinize dair bazı farklı hedeflere yönelmek. Mevcut bir düzeniniz var, bir alanda eğitim alıyorsunuz, bir alanda çalışıyorsunuz veya iş yapıyorsunuz ama artık bir şeyler size duygusal anlamda tat vermiyor olabilir. Maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamıyor olabilirsiniz. 6 Ekim ve 11 Ekim tarihleri arasında yine sizin elementinizden Kova, Terazi, İkizler etkili bir kişiyle bir konuşma yapabilirsiniz, bir danışmanlık alabilirsiniz. Burada eğitim ya da kariyer hayatınızla ilgili köklü bir değişim yaratacak bir seçim enerjisi var. 6 Ekim ve 11 Ekim tarihleri arasında sevgili ikizler. Çok güzel bir başarı, bir tamamlanma, bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşmesi. Özellikle de yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa, bununla ilgili bir uzun bir zamanda bir araştırma, bir analiz etme enerjisi içerisinde olmuş olabilirsiniz. Ama artık bu dönemde bir şeyleri hızlandırmak, bir şeyleri artık netleştirmek enerjisi var. Bir hayalinizi gerçekleştireceksiniz ve bu daha çok yurt dışı bağlantılı bir durum olacak. Az önce dedim ki eğitim veya kariyer hayatınızla ilgili köklü bir değişim yaratacak bir karar alabilirsiniz. Şimdi burada artık bunun etkisi bir şeyler somutlaşıyor olabilir. Altılı vadelerden bu yana düşünüyorsunuz, niyet ediyorsunuz, hayalini kuruyorsunuz. Ama artık bu dönemde sizin için bir şeyler netleşiyor, somutlaşıyor. 6 ve 11 Ekim tarihleri arasında bu durumla ilgili bir danışmanlık, bir fikir alışverişi, 21 Ekim ve sonrasında artık bir şeylerin sizin için tamamlanma evresine geçmesi enerjisi var.
Değnek altılısı, Kupa Prensi bir kart daha ve Tılsım ikilisi. Aynı anda birden fazla sorumluluk alıyor olabilirsiniz. Aynı anda birden fazla duruma odaklanıyor olabilirsiniz. Bu da sizin için verimsiz bir zaman yönetimine, işlerinizde, niyetlerinizde verimli bir şekilde ilerleyememenize sebep oluyor olabilir. Burada bununla ilgili yaşayacağınız bir farkındalık enerjisi var. Yani aynı anda iki işe odaklanmaktan ziyade önceliklerinizi belirleyip sizin için hangisi daha önemli bunu belirleyip ona tam anlamıyla enerjisel anlamda odaklanmak ve verimliliğinizi en iyi şekilde kullanma enerjisi var. Şimdi tılsım ikilisi arkadaşlar öncelikleri belirlemektir, zaman yönetimidir. Burada hayatınızın birçok alanında bir düzenleme enerjisi var. Bir zaman yönetimi enerjisi var. Evet, kılıç üçlüsü ve tılsım altılısı. Gelecek olan bir destekle beraber özellikle de toprak etkili bir kişiden beklediğiniz bir desteğin gelmesiyle beraber üçlü vadelerden bu yana 3 hafta belki de 3 aylık süreçten bu yana para kapınızda yaşadığınız bir zorluk artık dengeye geliyor. Bu bir borcun kapatılması, bir borcun hafifletilmesi veya artık bir şeyleri kontrol altına almak, bir şeyleri dengeye getirme enerjisi olabilir. Ama bu gelecek olan bir destek neticesinde olacak sevgili ikizler. İletişim trafiğiniz oldukça yoğun. Özellikle 6, 16 ve 26 Ekim tarihlerine dikkat edin. Uzun zamandır görüşmediğiniz bir akraba, bir yakın çevre ya da uzun zamandır görüşmediğiniz bir dostunuzdan bir telefon, bir mesaj alabilirsiniz. Yeni ortamlara, yeni çevrelere katılabilirsiniz. Burada bir de şunu söylemek istiyorum ki İlişkinizi bir adım öteye taşıyacak bir teklif alabilirsiniz. Yani flörse nişan söz, nişan sözse evlilik gibi. Ama bu daha çok 21 Ekim ve sonrasında olarak görülüyor. Bir de son bir kart daha çekmek istiyorum. Araba kartı ilerlemek, büyümek, önünüzün açılması, güçlü bir iradeyi ortaya koymak ve kontrol altına almak. Yani burada artık maddi ya da manevi fark etmeksizin zorlukları kontrol altına alacağınız bir Ekim ayı sizi bekliyor sevgili ikizler. Özellikle de yer değişikliği, taşıma gibi niyetiniz varsa bunu 7 Ekim ve sonrasında gerçekleştirebilirsiniz. Araç alımı, araç değiştirme veya aracınızla ilgili bazı ödemeleriniz varsa yapmanız gereken bunlarla ilgili 7 Ekim ve sonrasında bir uğraşı içerisinde olabilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.